Bismihi subhanehu ve min şeni la yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ee, iman altı ciheti e, nurlandırıyor. E, bir nevi e, karanlığı yok edip nurlandırıyor. Binaenaleyh eynema tevellev eynema tevellu fesemme vechullahi ayet-i kerimesinin sırrıyla cihat-ı siteden herhangi bir cihette olursa insan tenevvür eder. Hatta mümin olan bir insan dünyanın kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Yani insan olan bir insan için dünyanın ömrü kadar onun bir ömrü vardır. Kuruluşundan sonuna kadar uzanan manevi bir ömrü vardır. Yani insan olan bir insan için. Ve insanın bu manevi ömrü ezelden ebede uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır. Ezelden ebede olan, uzanan bir hayat nurundan medet ve yardım alır. Yani Allah'tan yardım alır. Ve keza cihat-ı siteyi tenvir eden iman sayesinde altı ciheti nurlandıran iman nimet, iman sayesinde insanın şu dar zaman ve mekanı geniş ve rahat bir aleme inkılap eder. İnsanın hani bu kısa ömrü iman nurundan dolayı çok büyük bir ömür haline gelebiliyor. Dar zaman ve mekanı geniş ve rahat bir aleme inkılap eder. Bu büyük alem bir insanın hanesi gibi olur. Bu genişleyen alem, büyük alem insanın hanesi gibi olur ve mazi, müstakbel zamanları insanın ruhuna, kalbine bir zaman hal hükmünde olur. Bir insanın hanesi gibi olur. Mazi ve müstakbel, yani geçmiş ve gelecek zamanları insanın ruhuna, kalbine bir zamanı hal hükmünde olur. Yani bunlar geçmiş gelecek insanın ruhuna bir zamanı hal e, hükmünde olur. Aralarında uzaklık kalkıyor. Yani insanın ruhu öyle geniş bir zamana sahip oluyor. İman nurundan dolayı, nimetinden dolayı.